İbrahim Kahveci, 6 Haziran 2024, Karar. AK Parti gitmeden yoksulluk bitmez. En başarılı yıllardı. Ülkemize oluk oluk yabancı sermaye akıyordu. Yabancılar hem sıcak hem de soğuk para getiriyordu. AK Parti iktidarında 2015 yılına kadar tam 508 milyar dolar geldi. Yabancı geliyordu ama o sermayeyi bir türlü kullanamıyorduk. Yırtınırcasına sanal zenginliğe kanmayın diye uyarı üstüne uyarı yaptık ama ne çare. Ben 2007 diyordum ama Faik Öztrak 2005'te diyor. 2001 krizi ardından çizilen güçlü ekonomiye geçiş programı bitirilmeliydi ve güçlü ekonomiye geçilmeliydi ama ne çare. Ve balayı yılları bitti ya da takke düştü, kel göründü. Şu anda tek derdimiz enflasyonu düşürmek ve cari açığı dengelemek, yani döviz ihtiyacını tüketimi kısarak karşılamak. Burada dikkat edeceğimiz nokta tüketimi kısmak ama kimse de çıkıp tüketimi kısmak yerine üretimi artıralım demiyor. Demiyor çünkü diyemiyor. Bakın NAS fantezi politikasıyla 3 yılda tüketim büyümesi %54.4'e fırlarken üretim büyümesi sadece ve sadece %18.4'te kalmış. Kısacası durum şu: ülkemizde talep olsa bile üretim olmuyor, yetmiyor. Ama bugün bir başka noktaya daha bakacağız. Üretiyoruz da ne üretiyoruz? Değerli mal üretebiliyor muyuz? 2021 Mayıs 2024 içerisinde 752.2 milyar dolarlık ihracat gerçekleştirmişiz. Bu ihracatın sadece ve sadece 24.6 milyar dolarlık kısmı yüksek teknoloji ürünü. Yani koca ihracatımızın içinde yüksek teknoloji ürün payı %3.27. Bu oran 2000'lerde %5-6 seviyelerindeydi. Bir de orta yüksek teknoloji ürünleri var. İşte 752.2 milyar dolarlık ihracatımızda bu ürünlerin payı da 261.6 milyar dolarla %34.78 tutmaktadır. Orta ve yüksek teknolojiyi topladığımızda ihracat içindeki oranı %38'e gelmektedir. Bu oran 2007 yılında da %36.9 seviyesindeydi. Ülkemiz 2007 yılından beri teknolojik açıdan adeta yerinde saydı. İhracat arttı ama değer artmadı. Değer artmayınca refah artışı da bir anda kesildi. Bugün tam da bunun sorununu yaşıyoruz. Değersizlik ve kalıcı fakirlik. Peki neden değer artıramıyoruz? İşte tam da burada AK Parti zihniyeti devreye giriyor. Bunu en güzel eğitim sisteminden görebiliriz. Artık yetişen üniversite mezunları ya yurt dışına gidiyor ya da kalanlar değer görmüyor. Çünkü değer görecek eğitim kalitemizde kalmadı. Ne sanayiyi planlayabildik ne de eğitimi. Herkes üniversiteli ama kimse memnun değil.
Alttaki grafik bize neden asla zengin olamayacağımızı net şekilde gösteriyor. Türkiye'de teknolojiyi ve bilimi durdurmayı başardılar ve ülkemizi kalıcı fakirliğe mahkum ettiler. Daha üzücü konuysa bu sorunun kuşaksal bir hal almış olmasıdır. Çalışmak ve çalışanın kazandığı bir düzeni kurmadan ülkemiz maalesef bu kısır döngüde kıvranıp duracaktır. Bugün Mehmet Şimşek kısa vadeli finansal dengeleri kurabilir ama uzun vadeli refah için durum çok zor. Evlatlarımız için ağlamaya şimdiden başlayalım. İbrahim Kahveci.